Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi bu hafta böyle biraz konumuzun dışında iyi bir video yapmayı düşündüm. Aslında konumuzun dışında değil de ben konsepte biraz daha böyle yapay zekaya eklemek istiyorum. <clears throat> Bugün de yine bir yapay zeka videosu yapmak istedim. Çünkü gerçekten önemli. Yani önümüzdeki süreçte, önümüzdeki bu sene ve bir sene ve bir iki sene sonra bu yapay zeka hayatımızın tamamen böyle içerisinde olacak. Zaten şu anda da gelişmeleri takip ediyorsanız olayın da farkındasınızdır. Peki bizim alanımızla alakalı yapay zekada bir gelişme var mı? Gelişmeler var mı? Varsa bu gelişmeler neler? Bunlarla alakalı bugün bir video yapmayı düşündüm. Bundan sonraki günlerde de, yani bundan sonraki videolarda da her cumartesi gününü aslında bu tarz yapay zeka ve bizim sektörümüzle alakalı teknolojik gelişmelere ben biraz ayırmak istiyorum. Çarşamba günleri de işte programlarla, eğitimlerle alakalı videolar yapmayı düşünüyorum. Bu bağlamda bugün de yapay zekanın 3D programlarda kullanılma stillerini, şekillerini veya bu konudaki gelişmeleri inceleyen bir video yapalım dedik. Şimdi yapay zeka ile alakalı neler yapılıyor? Son gelişmeler neler? Yapay zeka ile artık programlarımızda 3D tasarımlarda daha hızlı yol almaya başladık. Şimdi ben Rhino ile alakalı bugün Rhino ile alakalı yapay zekada yapılan yenilikleri konuşalım istedim veya yapay zeka ile bizim işte kullandığımız Rhino arasında nasıl uyum sağlarız veya neler yapabiliriz? Bunlarla alakalı bir içerik hazırlamak istedim bugün. Şimdi Rhino'muz açılsın. Biliyorsunuz yapay zeka dediğimizde ilk aklımıza gelen şey işte ChatGPT ile girdi zaten, biliyorsunuz ChatGPT dünyayı bir ilk çıktığında kasıp kavurdu. Neydi ChatGPT'nin olayı neydi? İşte bir ekranda bir şeyiniz var. Nasıl diyelim, bir chatbotunuz var. Buradan sohbet ediyorsunuz. Buradan bazı şeyleri yazıyorsunuz. O da size cevap veriyor. Yani bir insanmış gibi, bir ne bileyim bir asistanmış gibi size cevaplar veriyor. Yani bu hakikaten çok mükemmel bir şey. Çünkü her türlü sorunuza cevap verebiliyor. Yani bilmediği yok. Aynı zamanda program yazabiliyor. Yani kodlarını yazabiliyor.
Kod yazmak da tabii bu başlı başına bir şey. Yani bu başlı başına bir devrim aslında. Kod yazabiliyorsa hani neler yapabileceğini artık siz düşünün. Hani siz prompta işte şununla alakalı bana bir web sitesi yap diyorsunuz. Bütün kodlarını size veriyor. İşte Python'da bana bir hesap makinesi kodla diyorsunuz. Size bütün kodları veriyor. Peki böyle olunca bizim bu ne tür bir avantaj sağlıyor bize? Şimdi ekrana bir geçelim. Şimdi Rhino'da bizim burada çizim yapabildiğimiz gibi aynı zamanda biz Rhino'da şöyle bir şey de kullanıyoruz arkadaşlar. Rhino'da scriptleri kullanıyoruz. Script dediğimiz nedir? Rhino'daki script Python script'tir. Yani Python'la bazı Python kodlarını kullanarak Rhino'ya da bazı şeyler yaptırabiliyoruz. İşte bunlardan bazıları mesela ne bileyim hemen hemen bazı şeyleri demeyeyim de hemen hemen her şeyi yaptırabiliyoruz. Şimdi Rhino Script şu anda açtım ben şeyi Tools'un içerisinden Rhino Script'imizi açtık. Script'ten edit diyerek Rhino Script'imi açtım. Burası bir Python kodu yazabildiğim bir yer benim. Burada işte Rhino'nun kendi içerisinde kullandığı araçların tamamının nasıl söyleyeyim fonksiyonları var. Bu fonksiyonlarını Rhino içerisinde çağırıp Python kodlarıyla Rhino içerisine çağırıp buradan Rhino koduyla istediğimiz gibi oluşturabiliyoruz. İstediğimiz çizimleri yaptırabiliyoruz. Bu ne manaya geliyor? Bizim yapay zekamızda eğer Python kodlarını yazabiliyorsa biz bunu demek ki kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Ben bu arada Claude'u kullanıyorum arkadaşlar. ChatGPT'den ziyade Claude'u kullanıyorum. Claude'da yine iyi bir ChatGPT benzeri bir yapay zeka botu. Bu da yine işte her şeyi yapabiliyor. Bu da yine bize işte söylediğimiz herhangi bir şeyin herhangi bir dilde kodunu çıkartabiliyor. Örneğin şöyle bir şey yazalım. Mesela Rhino'da dolap çizen Python kodu yaz diyelim. Bakalım ne yapacak bir görelim birlikte. Şöyle gönderdim. Rhino'da dolap çizen Python kodu. Bakın hemen açtı yan tarafa pencereyi ve bakın başladı yazmaya. Yani bu aslında çok mükemmel bir şey. Şu anda Yani çok işi kolaylaştıracak, çok fazla iş yükünü üzerimizden alacak bir şey yapıyor aslında. Hani bu devrimsel bir şey aslında, bakmayın. Yani şunu yapabilmeniz için çok iyi bir Python bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda Python bilmek de gerekmiyor. Python bilmek de yetmiyor. Aynı zamanda bu Rhino'nun içerisindeki kodlara da hakim olmanız gerekiyor. Yani oradaki kodların yapısını da, fonksiyonların yapısını da bilmeniz gerekiyor. Bu bütün şeyi, her şeyi bizim yerimize bakın halletti ve nasıl çalıştıracağımızı da söyledi. Genişliği vermiş, yüksekliği, derinliği vermiş, raf sayısını vermiş. Kodu işte şu adımları izle demiş. İşte önce dolabın gövdesi falan. Burada da Rhino'yu aç, edit Python script'i aç. İşte az önce yaptığımız gibi tool script'ten edit menüsüne gel. Bu kodları oraya yapıştır demiş. Şimdi biz de deneyelim. Kodları komple kopyaladım. Şu şekilde tekrar kopyalayalım. Kopyaladım. Sonra Rhino'ya gelip şuradaki script kısmına olduğu gibi bunu ben arkadaşlar Ctrl V ile yapıştırdım. Gördüğünüz gibi bütün script buraya geldi. Şimdi buradan play tuşu var. Şurada run dediğimiz run tuşuna bastığımızda bakın buraya mükemmel şekilde aslında şeyi oluşturdu. Bu illaki eksik oluşturacaktır. Bakın zaten eksik oluşturdu. Hemen döneceğim şeye, Rhino'ya, pardon, Claude'a döneceğim. Diyeceğim ki eksiklerini yazacağım. Yani bir hata da oluşabilir burada. Hatayı da yazacağım. Eksik oluşabilir. Eksiği de yazacağım. Şimdi tekrar geliyorum. Dedim ki oluşan dolabın yanları ve kapakları oluşmadı dedim. Enter'a bastım. Bakın söylüyor, haklısınız, yan paneller tam olarak okunmamış olabilir diyor. Kodu düzeltip tekrar yazıyorum diyor. Yani bu mükemmel bir şey. Yani bunu gerçekten arkadaşlar yapmak, yani gerçek bir programcı olmanız gerekiyor. Bir kodlamacı olmanız gerekiyor. Bizim yerimize yaptı. Bakın yapıyor. Bakalım biraz zorlayalım şeyi. Claude'u zorlayalım biraz. Yapabilecek mi? Tabii bunu diğer programlarda da denemek lazım. Programlarda derken diğer yapay zeka araçlarında da denemem lazım. Denemek lazım daha doğrusu. Mesela aynı kodları ChatGPT verebiliyor mu? Veriyordur. Mutlaka veriyordur da veya ne kadar doğrulukta veriyor? Ya da işte Gemini ne kadar doğrulukta veriyor? Ee, Hepsinde bir denemek lazım aslında. Ben Claude'u kullandığım için az sonra asıl konumuza geldiğimiz zaman anlayacaksınız neden Claude'u kullandığımı. Claude'u kullandığım için burada deniyorum şu anda. Şimdi yeni kodları verdi. Tekrar deneyelim. Tekrar Rhino'ya geliyorum. Bu kodların tamamını silip tekrar yapıştırıyorum buraya. Ve şuradan biz bir tekrar sayfa açalım. Üzerine eklemesin dedim ve tekrar oluşturdum. Bakın bu sefer oluşturdu. Dolabı oluşturdu. Ghosted yapalım. Bakın gördünüz mü? Mükemmel oluşturdu. Yani <laughs> olmuş. Şurada biraz kulpları sanki şeyde bırakmış ama yani oluşturdu. Sonuç itibarıyla dolabı oluşturdu. Yani bu oldu. Biraz daha zorlarsanız, yani bu ben şu anda tabii tamamen temelini gösterdim. Neler yapabileceğimizin temelini gösterdim size. Bunu biraz daha zorlarsanız işte buna şu tarz bir bağlantı elemanı ekle, kulplarını şu şekilde ekle, menteşeler işte 3 tane olsun, şuralarda olsun gibi promptları da verirseniz ona göre yapacaktır. Eminim. Ben şimdi video çok uzamasın diye çünkü birkaç bölüm daha var yapmak istediğim. Çok fazla uzamasın diye şimdilik bu kadar bir göstermek istedim size. Yani Python script'i nasıl kullandığımızı, yapay zeka ile Python script'leri nasıl kullandığımızı göstermek istedim. O nedenle şimdilik burada keseceğim. Bizim asıl işimiz arkadaşlar, şimdi ben komple tekrar bir Rhino'mu kapatıp tekrar açayım bu arada. Şimdi asıl olayımız şu. Claude'la alakalı asıl olayımız şu arkadaşlar. Claude kullanmamdaki sebep. Şimdi bizim MCP dediğimiz bir olay var. MCP belki duymuşsunuzdur. Duymadıysanız bile önümüzdeki birkaç sene içerisinde hayatımızın tam ortasında olacak. İşimizin tam ortasında olacak bu MCP'ler. Bu MCP dediğimiz şey nedir? MCP dediğimiz şey Model Context Protocol dediğimiz, açılımı Model Context Protocol olan bir yapı, bir protokol. Bu şu işe yarıyor. Şöyle bir örnek vereyim. İşte ben web kameramı bilgisayara bağladım. Şu anda nasıl bağladım bunu? Arada bir bağlantı kablosu var. USB kablosu var. İşte bu USB kablosu bu benim bilgisayarımla kameram arasında nasıl bir protokolse, nasıl bir bağlantıysa programlar arasında da bağlantı yapmamızı sağlayan, modeller arasında da bağlantı yapmamızı sağlayan protokole de biz MCP diyoruz. Şöyle konumuzla alakalı şöyle söyleyebilirim. İşte benim Claude yapay zekamı Rhino'ya bağlayan o protokole biz MCP diyoruz.
Ve bunlar gün geçtikçe de gelişiyor. Bu MCP'ler gün geçtikçe de gelişiyor. Kendi MCP'leri yazanlar olmaya başladı. Artık inşallah ileride belki biz de kendi MCP'lerimizi yazarız. Başka programlarla yapay zekaları haberleştiririz inşallah. Yani böyle de bir düşüncem var. Şimdi konumuza dönecek olursak şöyle ben Rhino'yu açtım. Aynı zamanda da Claude'umuzu tekrar başlatalım. Claude'umuzu da başlattık. Şimdi şöyle ekranı ikiye bölelim arkadaşlar. Şu tarafa ekranımın bir tarafına şöyle Claude'umuzu yerleştirelim. Diğer tarafına da şu şekilde pencereyi ayarlayalım bir. Claude'u da şöyle bir düzeltelim öncelikle. New diyelim de şu şekilde chats diyelim. Şunları kapatalım şöyle. Evet, new diyelim. Şuraya yerleştirelim. Evet. Şunu da yine şu tarafa alalım. Evet. Şimdi bir tarafta arkadaşlar Claude'um var. Yani sohbet edebildiğim bir nasıl söyleyeyim, yapay zeka arayüzümüz var. Yapay zeka chatbotumuz var. Bu chatbot deniyor aynı zamanda. Yapay zeka chatbotumuz var. Bir tarafta da şu şekilde Rhino'muz var arkadaşlar. Şimdi bu iki program aslında birbiriyle haberleşiyor. Nasıl haberleşiyor? Az önce de anlattığım gibi MCP'ler sayesinde haberleşiyor. Şimdi MCP'yi mesela bir hemen şeyde aktif edelim. MCP start komutunu kullanarak MCP'yi aktif ediyorum. Şu anda MCP'miz aktif, zaten şurada görüyorsunuz. MCP aktif oldu. MCP aktif olduktan sonra benim Claude'umda da MCP tool'larım hemen yerleşti. Bakın MCP tool'um buraya geldi. Neler yapabileceğimi, kaç tane MCP tool geldi? 9 taneydi herhalde. 9 tane MCP tool'um geldi. Bu tool'larla ne yapabileceğimi söylüyor bana. İşte neler yapabiliyormuşum. Point'ler, shape'ler, polyline, curve, box. Bu tarz işte delete obje yapabiliyormuş. Ve Rhino'nun diğer izin verdiği, yani MCP'ye verilen izinler kadarını kullanabiliyormuş. Şimdi şöyle bir ufak bir deneme yapalım. Mesela Rhino'da 100 çarpı 100 çarpı 100 ebatlarında bir kutu çiz diyelim.
Bakın Claude çalıştı. Bakın burada şu anda benden izin istiyor. Bu izinleri de tabii almak zorunda. Diyor ki Rhino'nu kullanacağım. Lokal Rhino'yu kullanacağım. İzin veriyor musun bazı şeyleri yapmaya? Evet dediğimde gördünüz mü? Ekranıma 100 çarpı 100 çarpı 100 boyutlarında bir kutu çizdi. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bizim buradan yaptığımız box'ı aslında burada yaptı ve nasıl yaptığını da işin şeysi diyor ki create object from Rhino. Rhino'da create object kullandım diyor. Create object kullanarak bunu yaptım diyor. Oluştururken de dikkat ettiyseniz siyah kutucuk içerisinde de bazı kodlar çıktı. İşte bu kodları kullanarak yaptı. Şimdi biraz daha mesela şöyle bir şey kullanalım. Diyelim ki Rhino'da basit bir ev çiz diyelim. Evet. Bakın şu bölümde işte ne yapıyor? Burada kodlarla artık kendi haberleşme MCP nasıl haberleşiyorsa bu MCP bağlantısını nasıl verdiyse bu MCP'yi yazan nasıl verdiyse arkadaşlar o şekilde haberleşerek, o izinleri alarak haberleşerek gördüğünüz gibi Rhino'mun ekranına bana bir şöyle ghosted <laughs> yani işte benzemiş, yani benzemiş diyelim. Yani bazısını 2D, bazısını 3D modelleyerek yapmış. Tabii şu anda yani bu daha çok yeni bir teknoloji. Şu anda böyle her söylediğimiz şeyi burada Rhino'da çizmesini şu anda beklemiyoruz. Beklemiyorum. Yani bu hemen böyle olacak bir şey değil. Ama bu ilk aşama için çok çok önemli bir şey. Öyle söyleyeyim size. Yani çok önemli bir aşama, çok önemli bir merhale kaydedilmiş şu an için. Yani bir yapay zeka chatbotuyla bir işte çizim yaptığımız programın haberleşmesi mükemmel bir şey. Yarın bir gün bu şuraya gelecek. Yani ben bu Claude'un içerisinde işte internetten, Pinterest'ten indirdiğim bir resmi sürükleyip atacağım. Otomatikman bana Rhino'nun içerisinde onu modelleyecek. Yani bunu yapacak. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Yani o nedenle o zamana hazırlanmak istiyorsak bugünden bu MCP'leri ve yapay zeka tool'larını iyi öğrenmemiz gerekiyor. Üzerinde durmamız gerekiyor. Yani benim tavsiyem yani her gün şöyle bir yapay zeka tool'larıyla alakalı bir iki video izleyin, bir şeyler yapın yani. Mutlaka bir görün, bir şeyleri deneyin. En azından bir işte Claude olabilir veya Gemini olabilir, ne bileyim ChatGPT olabilir. Bunları indirip bu tarz denemeler yapın. Şimdi bir daha bu arada şöyle de bir şey deneyeceğim ben.
Şöyle bir resim deneyeceğim arkadaşlar. Görseller diyelim. Mesela biraz zorlayacağım. Yani biraz zorlamak istiyorum. Tam ben de çok fazla test etmedim. Sadece Claude'u ve MCP'leri kurdum. Çok fazla da öyle bir test etmedim. Sizinle birlikte aslında test ediyorum ben de. Bunu şöyle masa üstüne bir tane indireceğim. Ve şöyle gelelim şuradan ekle diyelim. Upload file diyelim. Şunu diyelim. Bakalım burada nasıl bir şey yapacak. Çok ben de merak ediyorum. Bu resimdeki çizimi iki boyutlu olarak Rhino'da çiz diyelim. Bakalım ne yapacak. Bakın, internetten indirdiğim bir resim. Evet, bir şeyler yapmaya başladı. Çizmeye başladı. Şunları ben sileyim şuradan. Evet, ben de merak ediyorum çizebilecek mi? İzinleri istedi. İzinleri verelim. Evet, bir şeyler yapmaya başladı. Evet. Tabii ben biraz bunları kullanırken <laughs> bakın olmadı. Yani çizemedi şu anda. Örneği çizemedi. Ben bu tarz tool'ları kullanırken biraz yapay zekayı zorluyorum. Diyorum mesela bu olmadı. Yeniden dene. Yani bu tarz biraz zorlamalar yapıyorum şeye, yapay zekaya. Evet, tekrar bir şeyler yapmaya başladı. Bakalım yapabilecek mi? Bakın bu sefer <laughs> farklı bir şey yaptı. Ya ama güzel bir şey yani, yapmayı deniyor. En azından e, yapmayı deniyor. İşte biz bunları denedikçe aslında yapay zeka da, yani bu mesela Claude'un modeli bunu öğreniyor. Öyle söyleyelim. Yani Claude'un modeli de şu anda aslında bir nevi biz eğitiyoruz. İşte çok fazla uğraşmayacağım. Yani bunu da yapamadı, bu da olmadı. Çok fazla uğraşmayacağım. Hani siz de deneyebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Tabii ben buraya yazdım. Şimdi eminim birçoğunuz da deneyecektir. İşte MCP start yazıp olmadığını görecektir. Arkadaşlar, bu aslında buradaki protokol hani nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Benim Burada Claude tarafında MCP'yi tanıttığım bir bölüm var. Buradan öncelikle MCP'yi de tanıtıyoruz. Developer bölümünden Rhino olarak MCP'yi tanıtıyoruz. Daha sonra da Rhino bölümünde Rhino MCP'yi tanıtıyoruz. Yani hani buraya Claude'u indirip Rhino'yu kullanıp olmuyor. Bu MCP'leri tanıtmamız gerekiyor. Bu biraz detaylı bir süreç, detaylı bir iş. Bununla alakalı eğer biraz şey gelirse, istek gelirse bununla alakalı apayrı başka bir video çekeceğim. Çekmeyi düşünüyorum. Ama hani çok zor bir olay değil. Yani herkesin yapabileceği bir olay. Ama biraz süreç ve şey isteyen bir durum olduğu için bu süreci işte sizlerden bir talep gelirse ayrı bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Şimdilik bu haftalık da bu videomuz da bu kadar olsun. Çok fazla ben videoları uzun tutmayı istemiyorum. Konuyla alakalı da sorularınız, görüşleriniz, bildirimleriniz olursa benim için çok kıymetli. Bir geri dönüş yaparsanız, videoya yorum yaparsanız, videoların altında yorumla geri bildirirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. Bu videoları paylaşırsanız da çok memnun olacağım. Beğenileriniz, dediğim gibi yorumlarınız bizim için çok kıymetli, benim için çok değerli. Sizden geri bildirim almayı isterim. Bu haftalıktaki videomuz da bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.